Acaba kargom mu geldi?
Ben geldim.
Abi sen mi geldin anne?
Sessiz ol. Anneme sürpriz yapacağım.
İyi tamam sustum. Çok özlemişim seni.
Ben de seni annemi, diğer ablalarımı da çok özledim, hadi onlara götür.
Tamam gel. Götüreyim şimdi sen. Buraları unutmuşsundur. <laughs>
O lanet çeneni kapat, işim gücüm var, şakasın sırası değil.
Of iyi gel. Kakadanda anlamıyorsun.
Kaç dakika oldu hala gelmedi.
An kargom gelmişti onu aldım.
Odun di yosunda kargo nerd yedimi, yoksa ahaha.
Ya komik değil. Neyse çok acıdık. Parayı getiriyor. O yüzden. Getirebilirsiniz kargomu.
Sürpriziz.
Aa oğlum, gelmek hoş geldin, oğlum.
Aa abicim, Klasik Cape Australia Surge.
Espri yaptı. Cio gülmek lazım.
G ha ha çok ayıp, kızlar.
Neyse anne, ben bir üstümü değiştirip biraz dinleneceğim. Yol yorgunuyum.
Tamam oğlum, istediğin gibi takıl.
Odamı çok özlemişim. Biraz yatakta takılayım. Biraz yatağımda kitap okuyacağım. Tam da kitabın en güzel yerinde. Alo kanka, selam. Biraz takılmak mı istiyorsun, olur. Güzel olur. Hadi kapat. Ben de hazırlanayım. Ay çok iyi oldum neyse. Arkadaş bekliyor, cikiyim ben.
Hadi daha beklemekten gak oldum.
Geldim ya nokta bekleyemedin değil mi? 5 dakika.
Neyse boşver hadi gidelim. Gel işte kanka tam malamak filan her şeyimi kaybettim.
Üzücüymüş. Aa saat çok geç olmuş. Gidelim mi artık?
Tamam o zaman gidelim. Burada yolumuz ayrılıyor kanka.
Hadi görüşürüz.
Selam bir oyun oynamak ister misiniz?
İşine bak bacım. 3 dakika sonra metro gelecek nokta oyunu vaktim yok.
Çok kısa bir oyun olacak, güvenin bana.
Gördün mü bak, senin yüzünden metroyu kaçırdım.
Artık vaktiniz var, hadi oynayalım.
İyi hadi oynayayım bari. Nasıl bir oyun?
Çok basit dokji, oynuyoruz sen çevirirsin ben sana para verirsem. Ben çevirirsem sen bana verirsin.
Tamam başlayalım. Ama benim yanımda hiç para yok.
Para yerine size tok yapmama izin verirseniz olur.
İyi tamam, hadi başlat.
A few moments later.
Benimle oynadığın için teşekkürler. Bakalım paran.
Yanağımın içinden geçtin bu arada, teşekkürler.
Böyle oyun oynayarak para kazanmak isterseniz bu numarayı arayın.
Teşekkür ederim, mecbur kadar yürüyeceğim. Bugün de ama tuhaf bir gündü. Evde şimdi bir güzel zıbarıp yatacağım. Böyle bir günün ardından yatağımda biraz keyif yapacağım. Anne kıyafetlerim kirli değildi ki niye hepsini makineye attın ve bıraka bıraka bunları mı bıraktın giyeyim diye. Böyle dışarı çıksam millet dilenci zanneder para verir. Neyse yapacak bir şey yok, bunları giyeceğim. Acaba babam bana hala küs müdür nokta arayayım, belki affetmiştir. Açmıyor ablalarıma nokta güzel davranıyor bana. Niye böyle davranıyor anlamıyorum. Bu oyuna katılsam mı acaba? Belki o zaman babam benle barışır. Selam, ben bu oyunlara katılmak istiyorum. Adım Dayha, 34 yaşındayım nokta bu oyuna katılmak istiyorum. Tamam dediğiniz konuma geleceğim, hadi görüşürüz. Neyse ben artık yatayım da sabah erken kalkar giderim.